Merhaba, ismim Ümmügülsüm Çavuş. İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. TUİÇ Akademi YouTube kanalı için seçmiş olduğumuz ilk konu realizm teorisi. Uluslararası ilişkilerde realizm, politikayı güç ve çıkar mücadelesi olarak gören yaklaşımın adıdır. Bu teoriye göre uluslararası politika özünde güç ve çıkar mücadelesi olarak tanımlanabilecek siyasal bir süreçtir. Bu aynı zamanda realizmin ya da diğer adıyla siyasal gerçekçiliğin ilk ve temel varsayımıdır. Realizmin ikinci varsayımı, uluslararası ilişkilerin temel aktörünün egemen ulus devletler olarak görülmesidir. Yani uluslararası politika ya da uluslararası ilişkiler esas olarak devletler arasında gerçekleşen etkileşim ve mücadele sürecidir. Realizm teorisi devletler dışında aktörlerin olup olmadığı üzerine durmaz. Realizmin üçüncü varsayımı devletlerin bütüncül yapılar olarak görülmesidir. Devleti bütüncül aktörler olarak varsayan realistler devlet içi dinamikleri göz ardı etmektedirler. Buna göre devletler bir kara kutu ya da bir bilardo topu gibi dış etkilere karşı kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden yapılardır. Siyasal partilerin, sivil toplum örgütlerinin ya da kamuoyunun dış politikadaki etkisi göz ardı edilmektedir. Devleti oluşturan bürokrasi, siyasal liderler ya da kamuoyu ayrı ayrı ele alınmazlar. Çünkü ara sıra bunlar arasında bir görüş ayrılığı ortaya çıksa da devlet tek bir politikayla diğer devletlerin karşısına çıkmaktadır. Realizmin dördüncü temel varsayımlarından birisi ise devletlerin dış politikada rasyonel karar veren birimler olarak görülmesidir. Buna göre her devlet gücü oranında çıkarlarını maksimum kılmayı amaçlayan bir politikayı takip eder. Devleti rasyonel aktörler olarak kabul eden realistlere göre belli amaçlar doğrultusunda hareket eden devlet mevcut kapasitesini dikkate alarak bunlara uygun araçlarla amacına ulaşmaya çalışır. Realizm, özellikle de neorealizmin önemli bir varsayımıysa devletlerin tek tek güvenliğini sağlayacak bir merkezi otoritenin olmadığı uluslararası yapının anarşik olduğudur.
Klasik realizmde devletlerin doğası ile insanların doğası arasında doğrudan bir ilişki kurulmaktadır. Realizme göre insan unsurunun uluslararası politikaya yönelik önemli sonuçları bulunmaktadır. Realistler insanın kötü, saldırgan, çıkarcı ve ilişkilerde gücü ön plana çıkartan olumsuz bir doğaya sahip olduklarını düşünmektedirler. Uluslararası politikayı insan doğasına bakışlarıyla uyumlu şekilde açıklayan savaş sonrası realistler, Morgenthau ve Niebuhr, tıpkı bireyler gibi devletlerin de dış politikada güç ve çıkar peşinde olduklarını belirtmişlerdir. Sürekli kapasitelerini arttırma güdüsüyle hareket eden devletler, imkanları ölçüsünde diğerlerini egemenlikleri altına almaya çalışırlar. Dolayısıyla böyle bir yapıda savaş ve çatışma olağan hale gelmektedir. Realizme göre devlet liderini etkileyen faktörler, korku, kuşku, güvenlik, güvenlik ikilemi, üyüne kavuşma, saygınlık ve çıkar gibi unsurlardır. Özellikle bunlar arasında korku ve bunun yol açtığı güvenlik ikilemi devletleri savaşa zorlayan nedenlerin başında gelmektedir. Kaldı ki realistler diğer bir devletin eğer ki bu aynı zamanda potansiyel bir düşmansa güçlenmesine seyirci kalmaktansa onu önlemek için savaşa başvurmayı meşru saymaktadırlar. Neorealist düşüncenin öncüsü olan Kenneth Waltz, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında basılan Uluslararası Politika Kuramı adlı eseri sayesinde bin dokuz yüz seksen sonrası döneme hakim olacak bir tartışmayı başlatmıştır. Waltz bu eserinde güç kavramına yeni anlamlar yüklemektedir. Waltz, farklı siyasal sistemlere ve farklı ideolojilere sahip olan devletlerin benzer davranışlar ve politikalar benimsemesinin nedenini açıklamaya çalışmıştır. Waltz'a göre bunun yanıtı yapı kavramında saklıdır. Uluslararası yapı, devletlerin benzer koşullarda kendi özsel farklılıklarına rağmen benzer politikalar izlemesinin kaynağını ve nedenini oluşturmaktadır. Aslında Waltz'a göre indirgemeci olan yalnız dış politikayı insan doğasına ve devletin kapasitesine dayandıran klasik realistler değildir. Dış politikayı bireye indirgeyen klasik liberallerle sınıf çatışması ve üretim biçimini temel alan Marksistler de benzer şekilde indirgemecidir. Klasik realizm, uluslararası politikaya birim düzeyinde, devletlerin davranışlarına dayalı olarak açıklama getirirken, neorealizm ise sistem düzeyinde ve sistemin anarşik yapısına dayalı nedenlerle açıklama getirir.
Waltz bu nedenle sistemin dış politika üzerindeki sınırlandırıcı ve koşullandırıcı etkisine dikkat çekmektedir. Waltz'a göre uluslararası sistem, sistemin temel kuralları, sistemi oluşturan birimlerin niteliği ve birimler arasındaki kapasite dağılımı gibi öğeler açısından uluslararası sistemden farklılık göstermektedir. Neorealistler devletler arası etkileşime bakarken sistem düzeyindeki yapısal nedenleri ve tek tek devletlerin kendilerinden kaynaklanan birim düzeyindeki nedenleri ayrı ayrı ele alıyorlar. Diğer taraftan klasik realistlerin büyük bir çoğunluğuna göre güç elde etme arzusu insanın doğasının özsel bir durumu olup güç mücadelesi buradan kaynaklanmaktadır. Morgenthau ve diğer geleneksel realistlere göre uluslararası alanda devletler kimin haklı kimin haksız olduğuna karar verecek bir hakemin bulunmadığı bir ortamda rekabeti sürdürmekte ve bu durumda onları engelleyen tek faktör diğer devletlerin de aynı doğrultuda hareket etmesi olmaktadır. Morgenthau'nun olsun, Hobbes'un olsun buradan vardıkları sonuç mücadelenin ve savaşın insan doğasından kaynaklandığıdır. Morgenthau'nun ve Thomas Hobbes'un buradan vardıkları sonuç, savaş ve mücadelenin insan doğasından kaynaklandığıdır. Morgenthau sürekli güç peşinde koşan ve güç elde etmeye çalışan devlet liderini rasyonel kabul etmektedir. Yine bu bakış açısına göre güç başlı başına bir amaçtır. Bu çerçevede devletlerin maksimum güç elde etmeye çalışma arzusunun evrensel olduğu şeklindeki Morgenthau'nun savı, temeli insan doğasında aranması gereken objektif yasalara dayanmaktadır. Waltz ise devletlerin pek çok davranışının bu gerçekle çeliştiğini ileri sürmektedir. Dolayısıyla klasik realistler de neorealistler gibi yapısal anarşi ya da sorunların çözümünü sağlayacak merkezi bir otoritenin yokluğu üzerinde durmakla beraber bunu bir sonuç olarak değerlendirerek devletlerin dış politika üzerinde belirleyici bir etkisi olduğu üzerinde durmuyorlar. Oysa neorealistler anarşi olgusuna bir neden olarak bakarak devletlerin dış politikasında önemli bir çıkış noktası olarak kabul etmektedirler. Buradan yola çıkarak güvenlik ikilemi ve kendine güvenme kavramları üzerinde duran neorealistlere göre herhangi bir devletin güvenliğini sağlamaya dönük faaliyetleri mevcut ya da potansiyel düşmanlarının güvenliğini tehlikeye sokmaktır. Bir devletin mutlak güvenlik içinde olması diğer devletlerin mutlak güvensizliği anlamına gelmekte ve bu durum diğer devletleri silahlanmaya ya da başka türlü düşmanca davranışlara itmektedir. Dolayısıyla nispi kapasite sorununun realist bakış açısına göre büyük bir öneme haiz olduğunu vurgulamak gerekir.
Ayrıca idealistlerden ve liberallerden farklı olarak realistler için devletler arasındaki çatışmalar kötü liderlerin hatalarından, bilgi eksikliğinden, yanlış algılamadan, eğitimsizlikten, sosyopolitik yapıdan ve tarihsel nedenlerden kaynaklanan bir durum olmayıp tamamıyla doğal ve olağan bir durumdur. Son olarak sizlere neorealist düşüncenin kurucusu olan Kenneth Waltz'un İnsan, Devlet ve Savaş adlı kitabını önermekten büyük memnuniyet duyarım. Umarım ilgili herkes bu videodan çok güzel bir şekilde faydalanmıştır. Çok teşekkür ederim.